Tunziluhunne el gurafe ve la tuallimuhunnel kitabete yani nisa'e ve allimuhunnel mirzele ve sureten nuri. Hazreti Ayşe validemizden mevkuf olarak Tayalisi ve Müstedrek rivayet etmiş. Başka kaynaklarda da var. Peygamber Efendimiz tavsiye buyurmuş. Demiş ki bu kadınları efendim göze çarpan mevkilere oturtmayın. Yani böyle mükellef, köşk, şey efendim göz alıcı, mevkii güzel yerlere oturtmayın. Neden? Başkası bakar, görür, şey yapar. Efendim onlara efendim yazıyı öğretmeyin. Onlara yün, ip eğirmeyi öğretin ve Sure-i Nur'u öğretin. Çünkü Nur suresinde örtünmeye dair ayetler var. Efendim tesettüre dair ayetler var. İffete dair efendim emirler vardır. Kadınların efendim nasıl yapması gerektiğini bildiren.
Allah rızası için bu doğruyu, eğriyi fark edip de kim söylemiş olursa söylesin yanlışını açıkça beyan edin, yazın. Hiç korkmayın kimseden. Çünkü hiçbir kimse hatadan münezzeh değildir. Ama bizim alimlerimiz, benim kanaatim o, hepsi doğru yazıyoruz diye yazmışlar. Doğru yazıyoruz diye yazmışlar da senin hanımını ne yapmış o zaman? Hakimi Tirmizi'nin Nevadiril Usulünü şimdi basıyorlar hala. Tercümesini de yapıyorlar. Bir yerinde okudum. O kız arkadaşlarının teşvikiyle başladığım kadın tetkikleri sırasında orada bir hüküm okudum. La tuallimun nisa'el kitabete ve la tuskinuhunnel gurrafe. Kadınlara yazı yazmayı öğretmeyin diyor. Hadis yazıyor kitabında. Hadis olarak yazıyor. Yazı yazmayı öğretmeyin. Onları sokaklara bakan pencerelerde de oturtmayın diyor. Hani Hazreti Ayşe yazılı olarak mektuplar gönderdiydi. Ne oldu arkadaş? Yahu Hakimi Tirmizi sen okumadın mı bunları? Okumamışsın. Ama onun kitabını okuyan adam onu söylüyor aynen. Böyle söylüyor. Kadınları okutmayacaksın. Kadınlara bir şey danışmayacaksın.
La tüşavirihunne, şavirihunne ve halifihunne. Hadis diye yazmışlar bunu. Kim yazıyor ha? Yahu insanın hafsalası almıyor ha arkadaşlar ya. Siyasetnamesi var meşhur şeyin Selçuklu Veziri Nizamül Mülk'ün siyasetnamesi orada yazılı. Ki bu Nizamül Mülk İmam-ı Gazali'nin arkadaşı, İmam-ı Cüveyni'nin arkadaşı. Bu kadar allame adamlar var. Ama bu kitabı hala yayınlanıyor. Arkadaş böyle söylüyor. Kadınlarla danışacaksın. Ne söylerse aksini yapacakmışsın. Allah'tan korkun ya. Kaç tane hanımının sözünü tutmuş peygamberin nesliyiz ya biz. Ben bile biliyorum bunları. E sen bunları bilmiyorsan bu sözü nasıl yazarsın arkadaş ya?
Kadınlarınızı yüksek binalarda oturtmayın ve onlara yazı yazmayı öğretmeyin. Peygambere ait olduğu iddia edilen bu hadisin uydurma olduğu her halinden belli ama şu şundan, şu şundan, o da şundan duymuş diye başlayıp Resul sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki denince bazı insanlar resmen hipnozlanıyor. Dünyanın en saçma sözünde bile türlü türlü hikmetler bulabiliyorlar. Neymiş? Kadın yüksek yerde olursa erkekler kadınları, kadın da erkekleri görüp fitneye yol açabilirmiş. Hele hele okuma yazma öğrenirse de Allah korusun erkeklere mektup yazıp onları ayartabilirlermiş. Ne acı ki bu saçma izahlar hadislerle Kur'an'ı açıkladığını iddia eden Kurtubi tefsirinde yaratan Rabbinin adıyla oku hitabıyla başlayan Alak suresinin 4. ayetini açıklarken geçiyor. Kurtubi Allah'ın ayetini güya açıklarken bu zırvaları yumurtlamış, yetmezmiş gibi peygamber kadınlarla erkeklerin birbirini görmemesinden daha hayırlı bir şey yoktur demiştir diye yaptığı izahlara tüy dikmiş.
Ben Ankara Müftüsü olarak Kütüb-ü Sitte değil, Kütüb-ü Tis'a'daki Peygamberimin milyonlarca, binlerce hadislerinin tamamına iman etmişim.
Hey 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 kinem Kurduna hu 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 kinem Kurduna. Ho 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 ho.